Bu Salim abinin başında bir kadersizlik var ama dur bakalım. Ay bir insanın hiçbir işi rast gitmez mi?
Asiye'nin intiharı kader. Hadi Ayşe'nin hastalığı da kader. Ama bir insan pilavcılığı nasıl beceremez ya? Sünepe herif.
Öyle deme, yazık ya.
Bana yazık değil mi? Parasızlıktan maydanozu bile korka korka alıyor.
Şükret Pervin. Yine başınızı sokacağınız bir eviniz var. Tencereniz kaynıyor. Bunu bulamayanlar da var.
Bana ne onlardan? Benim gözüm benden kötüsünü değil iyisini görüyor. Daha bozuk telefonumu bile yaptıramadım. El alem 6 ayda bir yenisini alıyor ya. Kız bunlara taksit yapıyorlar mıdır?
Ay yapıyorlardır tabii canım. Millet de o kadar nakit ne gezer. Ay Pervin Allah aşkına bak sakın. Daha pilav arabasının içinde borcu da varmış.
Hep Salim mi borç açacak? Biraz da ben açayım.
Sağ ol tatlım. Ellerine sağlık.
Güle güle kullanın.
Patronun nasıl? Hı? İnsan gibi davranıyor mu sana? Maaşını falan zamanında yatırıyor mu?
E işte.
Sakın ezdirme kendini. Hakkını da bırakma bunlara. Al. Bu manikür için. Bu da senin.
Sağ olun.
Asiye. Biliyordum kız beni arayacağını.
Babamın hayatını kurtarmışsın. Dağıtmışlar yüzüne.
Salim amcaya canım feda. Senin baban bundan sonra benim de babam. Niye burada buluştuk biz?
Burada çalışıyorum ben. İş çıkışına çağırdım işte seni.
Burada mı çalışıyorsun?
Ha. Bana bak, sana güvendiğim için söyledim ha. Sakın gidip bizimkilere söyleme.
Kız sen benim deniyorsun ya. Zaten söyleyecek olsam şimdiye kadar söylerdim. Delikanlı adamız kızım biz. Sana bir söz verdimse bu sır ölene kadar saklanacak.
Artistlik yapma lan.
Gül kız işte böyle. Sen gülünce içimde çiçekler açıyor benim.
Üşüdüm ben. Şurada bir çay ocağı var. Hadi oraya gidelim.
Saatler geçmek bilmedi bir türlü. Çok hızlı oldu biliyorum. Yani aramızda olanlar. Ama gözüm hep kapıdaydı. Hani sen geleceksin ya. Of, konuşmayı da bir becerebilsem. Sen iyi misin? Çok sessizsin bugün.
Ben dün gece Hale'ye boşanmak istediğimi söyledim.
Çok üzüldü mü? Eğer zamana ihtiyacı varsa bekleyelim. Yani alışması için.
Yok, üzgün değildi. Yani bekliyor gibiydi aslında. Ben dün gece bu evliliğin çoktan bittiğini bir kez daha anladım.
Anlamadım nasıl yani?
Neyse sonra konuşuruz bunları. Hadi sen çıkmıyor musun?
Mesaim bitti. Hazırlanıp geliyorum hemen.
Nasıl? Teneke çıkmazından çok da farklı değil, değil mi? Eskiden de manikürcüydüm. Şimdi de manikürcüyüm. Aynı Asiye, aynı hayat.
Burada mı oturuyorsun?
Yok. Yani yakında dolmuşla gidip geliyorum.
Kızım bak istemiyorsan çalışma ha. Bu adam bakar sana diyorum ya.
Sen nasıl bu kadar değiştin ya? Telefonunu kırdım diye boğazıma sarılan şerefsiz sen değil miydin?
Evet bendim. Ama ölüm acısı başka bir şeymiş biliyor musun? Seninle beraber o şerefsiz Berkant'ı da gömdüler. Telefonmuş, paraymış, şuymuş, buymuş hepsi uçtu gitti. Bir sen kaldın aklımda. Bir de gözlerimle gülüm.
Ne ayaksın oğlum sen? Niye Mine'yle para gönderiyorsun bana? Niye babamı kurtarıyorsun? Ne çıkarın var benden?
Hiç. Sadece geçmişte yaptıklarımı affettirmek istiyorum. Niye güvenmiyorsun kız sen bana? Yaşadığını kimseye söylemedim. Gelme peşimden dedin, gelmedim. Daha ne yapsın bu adam kendini ispatlamak için ha?
Haklısın.
Selen bugün bana fırça attı. Yani hem Hale'yi hem de seni idare ettiğimi düşünüyor.
Yani seni üzeceğinden korkuyor.
Ben konuştum onunla. Bundan sonra bize karışmayacak, merak etme.
Yani şikayet etmiyorum aslında. Bunu anlıyorum yani. Selen iyi bir kız. Hatta tanıdığım kadınlar arasında cesur, güçlü. Hem ablanı kaybettiğin günden beri seni kardeşi yerine koyuyor. Ama bana hala neden güvenmediğini anlamıyorum.
Ama gördü işte. Yani yanıldığını kabul etmeli. Sonuçta karına boşanacağını söyledin.
Evet söyledim.
Taylan, benim senin için geçici bir heves olmadığımı söyler misin lütfen?
Selen'e mi?
Bilmiyorum. Herkese.
Hayır değilsin tabii. Ben hep senin yanında olacağım. Merak etme.
Yani her şey o kadar hızlı gelişti ki. Ne bileyim belki mutsuzdun, bana sığındın, iyi geldim. Her şey olabilir.
Mine, ben karıma boşanacağımızı söyledim. Senin için. Aşkımız için. Ne olur inanır mısın artık bana?
Tamam. İnanıyorum.
Peki ben yani senin için geçici bir heves miyim?
Hayır tabii ki. Ben kalbim duracak diye korkuyorum senin yanında. Böyle ellerim terliyor, sesim titriyor. Sürekli sırıtıyorum, durduramıyorum kendimi. Hayır. Heves falan değilsin. Asla.
Canım.
Berkant tamam. Buraya kadar yeter. Yani ben sana evimi gösterecek kadar güvenmiyorum henüz.
Haklısın. Haklısın, çok kırdım seni. Hayvan gibi davrandım. Ama gün gelecek tamamen güveneceksin bana.
Ben buradan dolmuşa bineceğim.
Sarıyer dolmuşu geçiyor mu buradan ya?
Ne?
Dolmuşun çabuk geçiyor mu dedim.
Gelir şimdi.
Tamam. Senden haber bekleyeceğim. Ne zaman gel dersen o zaman geleceğim.
Manikürcülük yapıyormuş da falanmış filanmış. Aklınca beni deniyor ya. Hodri meydan kızım. Hadi bakalım. Sen mi Yaman'sın yoksa Berkant mı?
Hadi arabayla bırakayım seni.
Yok şimdi mahallede bir gören olursa dolmuşla gideyim en iyisi.
Peki. O zaman dolmuşa kadar yürüyelim.
O olur.
Yarın iş çıkışı da geleyim diyorum. Belki bir yemek yeriz. Sonra sinemaya gideriz. Ya da tabii yani sen ne yapmak istersen.
Sen ne istersen onu yapalım.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Birlikte karar verelim.
Tamam olur.